Eğer bu millet alimlerini tanırsa, eğer bu millet Kur'an'ı gerçek manada okuyan ve anlatanları tanırsa, eğer bu millet alimleri, hocaları sever, değer vermeye devam ederse, bu alimler bu milleti tekrar ayaklandırır. Bu sefer Osmanlı'nın yaptığı gibi üç kıtaya değil dört kıtaya hakim olur. Bu sebeple sakın bu millete alimleri sevdirmeyin. Medreseleri sevdirmeyin, hocaları sevdirmeyin, şeyhleri sevdirmeyin dediler. Yolu çok iyi bildi bu kafirler. Ve bunu da başardılar. Müslümanları, hocaları hep düşman ettiler. Hacıları, hocaları hep alay konusu ettiler. Yıllarca Yeşilçam filmlerinde alimler, hocalar ya sahtekar rolünde oynatıldı, ya tecavüzcü rolünde oynatıldı, ya rüşvetçi rolünde oynatıldı, ya da yüzü çok çirkin insanları hoca rolüne koyarak bakın ey Türkiye, hocalar böyle çirkindir, ağzı gözü dişi yamulmuş insanlardır diye insanların beyinlerine öyle kötü lanse ettiler ki artık Müslümanlar hoca olmaktan korkar hale geldi. Bakın o Yeşilçam filmlerinde Allah'ın isimlerinden, peygamberin isimlerinden, üç ayların isimlerinden olan isimleri komik insanlara, salak insanlara, seviyesiz, vasıfsız insanlara koyarak o isimleri bizim gözümüzde küçük gösterdiler. Bugün Şaban ismini koyan bir Müslüman gördünüz mü hiç? Şaban ismine kıymet veren bir Müslüman kalmadı ya. Bundan daha büyük tehlike olabilir mi? Bir ay sonra o aya gireceğiz. Resulullah'ın ayının ismini ne kadar değersizleştirdiler. Salak aptal rolünde insanlara Gafur ismini taktılar. Ramazan ismini taktılar. Tamam mı cemaat? Bizim beyinlerimizle, inançlarımızla oynadılar. Ama biz düştüğümüz yerden kalkacağız inşallah. Biz düştüğümüz yerden kalkıp tekrar dinin değerlerine değer vereceğiz inşallah. Allah'ım bizleri düşürmüş oldukları bu tehlikeden kalkmayı nasip eylesin. İslami şuurla şuurlanıp İslam'ın değer verdiği isimleri çocuklarımıza verebilmeyi nasip eylesin. Şaban ismini vermedik çocuklara, bu sefer ne vermeye başladık? Saçma sapan isimler. Rüzgar, duman, bulut, toprak, ateş, ağaç, ot. Ya acayip acayip isimler koymaya başladılar. Ya hakikaten isim fakirliği çeken bir millet haline geldik. Ne